Evlilik görüşmesinde her şey uyumlu fakat elektrik alamadım. Bakış açılarımız vesaire uyumlu olduğu için iki kere daha görüştük. Yine elektrik alamadım. Karşı taraf yani erkek tarafı tekrar görüşme şansı istiyor. Ne yapmalıyım demiş bir takipçimiz. Elektrik olmadan devam eder mi?
<laughs> Sence?
Bence hayır ama bilmiyorum başlarda da.
Şimdi elektrik olacak ama tabii şu var. Yani elektrik neden alamadı? Acaba hani elektrik uyuyor esasında, çağrışım var. Erotik ve romantik çağrışımdır. Elektrik demek budur.
Hı hı, evet.
Yükseldin mi diye böyle amiyane tabirle sorulur ya.
Evet.
Yükselemedim diyor.
Hı hı.
Fakat
Ama her şey de uyumlu bakıldığında.
yok, o bir şey uyumlu olması bizim için bir anlam ifade etmiyor.
Uyum etmiyor.
Şu anda etmiyor. Yani bu önemli.
Evet.
Uyumluluk önemli. Bunu bir tarafa koyduk ama şimdi kıvılcım lazım.
Hı.
Gittin çalıyı çırpıyı topladın doğadan.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim güzel koydun.
Hı.
Ama ufak bir sorun var. Ne? Kıvılcım yok.
Hı.
Kıvılcım olmadan orada ateş yanmaz, ısınamazsın, yemeğini pişiremezsin, barınamazsın, olmaz.
Yanmaz.
Uyum bu.
Evet.
Elektrik de o kıvılcım işte. Neden kıvılcım yok? Belki şey ıslak, malzeme ıslak.
Hı.
Yani bir problem olabilir. Şimdi burada iki seçenek var. Ya siz birbirinize uygun değilsiniz, kader sizi birbirinize eşleştirmedi.
Eşleşmedi ya da
Birinci seçenek bu. Ya da sende kaygı bozukluğu var.
hı.
Kaygı bozukluğu olan insan elektrik alamaz.
Kaygılanıyor.
Esasında vurduğun zaman çat diye şey olması gerekiyor.
Çakması gerekiyor, yanması gerekiyor.
Oradan kıvılcımların yan çıkması gerekiyor. Ama sende bir bozukluk varsa, işte rutubet almışsa oradan çat diye ne yapmaz?
Hı hı.
Çıkmaz. Dolayısıyla dönüp kendine bakacaksın. Kaygılı bir yapı var mı yok mu sende? <clears throat> Varsa elektrik alıyorsundur ama onu duyumsamıyorsundur.
Varsa
Kaygı duygusu diğer bütün duygulara baskın gelir.
hissetmiyorsundur. Baskılıyordur.
Sistem kendini kapatır. Dolayısıyla diğer duyguların sesini duyamazsın.
Hı.
Böyle bir şey olabilir. Hocam yok ben kaygılı değilim, eminim. Yok ben öyle birisi değilim falan diyorsan o zaman
Uyumsuz.
olmaz. Olmaz. Yani o çalı çırpı
Olmamışsınız. <laughs> Hı.
kıvılcıma ihtiyaç duyuyor yanmak için. <clears throat> O zaman yol yakınken herkes yoluna gitsin ki birbirinizi oyalamayın.
Kaygı varsa da bunun için destek ya da kendi içimize, evet, dönmeli.
Kaygı varsa da destek alacaksın. Ya da zamanın varsa işte 1, 2, 3, 5 sene, 7 sene, 9 sene, bazen 12, 13 sene
Kendini çözebilirsin diyorsun.
Çözmeye çalış. Öyle dediğim zaman da kızıyorlar. Hocam ya işte bir tanesi densizin bir tanesi yazmış.
Ya sanki.
Musluğunu kendin tamir edebilirsin. Başka ne yazmıştı?
Kıyafetin kendin dikebilirsin.
Kıyafetini de kendin dikebilirsin.
Psikolojini de kendin çözebilirsin.
Psikolojini de kendin çözebilirsin demiş. Yani bir kere benzetmeye bak yani.
Güzel bir bakış.
Kıyafetteki sökükten bahsediyor. Musluktaki aksaklıktan bahsediyor.
Tamirden bahsediyor.
Bir de beyin gibi karmaşık, kompleks bir yapıdaki sorundan bahsediyor.
Beyin ve geçmiş. En önemlisi de geçmiş asıl.
Evet. Bir de psikolog diye yazmış ama ünvanı isminin başına değil arkasına yazmış. Artık nasıl anlamlandırırsanız.
Ergen eşi.